Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir video çekeyim kardeş. Benim en çok sanayi, servis, etil alkol. Üç tane videomu seviyorlar. Ferrari çektim, kırk bin zor izlendi. Basıyorum. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arabanı kiraya ver. Arabanı şoföre ver. Filmlerde, dizilerde oyna. Instagram'a reklam kaydırma koy. Milletin dükkanının arabasını çek. Günlük aylık beş yüz milyar para alırsın. Yalancı anasını sikeyim, hep yalan. Gerçek olan bu. Sabah beşte kalkıyorum, sekizde eve gidiyorum. Akşamca bir tane simit yiyorum, aç karnına geziyorum. Orada resim, burada video. Orada resim, burada video. Millet görüyor abi bokunu yerim diyor. Resmimi çekiyor, siktir olup gidiyor. Ya geldiler. Kırıkkale'ye gideceğim. Arabanın muayenesi bitti, onu götüreceğim. Tamam selfie yap hadi, işimiz var. Ha sen paketçisin. Paket mi dağıtacaksın? Instagram'a mı TikTok'a mı gireceksin? Ben arabamı sürüyorum. Çocuklarla mı uğraşayım? Evle mi uğraşayım? Binanın yöneticisiyim lan şu binanın. Şu binayla ben uğraşıyorum lan şu binayla. Sosyal medya. Benim o kadar çok işim var ki. Dört tane Ray-Ban gözlüğüm çalındı. Gidiyorum. Çerkez sokağından on liraya alıyorum şunu. Bakın. Götü yiyen çalsın. Biz Fethiye'ye gittik mesela. İki tane e, havlu, bir tane Ray-Ban gözlüğü çıktı. Benim çevremin yüzde doksan dokuz buçuğu vermez. Hiç gider, gider satar, gene vermez. Ben niye veriyorum? Lastiğim patlar, çoluğum çocuğumdan çıkar, benden çıkar. Benim işim rast gitmez. Ha, önceden olsa hiç vermezdim. Direkt satardım. Artık Allah korkusu var. Bir de namaz oruca başladık ya. Namaza hiç gitmiyorduk. Ben Seyran'da yirmi dört saat içiyordum. Niye namaza gideyim? Ya gidiyorum da Arapça dua ediyorum, kızıyorlar. Hareketlerimi beğenmiyorlar. Gömleğimi çıkarıyorum. Ankaracı formamı giyiyorum. Hadi gidelim. Fren tutmuyor. Selamun aleyküm. Servis beni mahvediyor ya.
İnternetten kazanıyoruz değil mi?
Ben işte diyorum ya, üç ay oldu diyorum ya bu işlere para olduğunu. Ben Ankara Gücü'ne yirmi altı yıldır gidiyorum.
Abi serviste, servis,
De ki kaç para aldın de. De ki kaç para aldın de yirmi altı yıldır.
serviste gidiyor.
Hiç. Kaç para verdin de her maça gitmem üç yüz dört yüz lira. Doktorlar çağırıyor, savcı, hakim, kırk tane teknik hakim herkes. Polisi, askeri, emniyet müdürü herkes arayıp soruyor. Herkes baba resim çekiyor, video çekiyor. Adam koskoca emniyet müdürü olmuş, ben resim çekiyor. Sen okumuşsun, dört üniversite bitirmişsin. Sen daha üstünsün.
Yani.
Sen bir konumun var bir yerde. Başhekim olmuşsun, bir yerde bir müdür olmuşsun. Adam anlamıyor işte, internet öyle bir şey.
Selamünaleyküm.
Oo Ayhan'ım.
Ana şu yeni mi? Yeni ürünler mi geldi?
E, yeni ürünler geldi.
Hana. Şimdi mesela bir deneyim. Ananı sikeyim. Direkt, direkt torbacı kıyafeti oldu. Değil mi? Bu torbacı rengi kareli. Bu da torbacı şapkası. Bu nasıl bir elbise lan? Ananı, bu ne oldu lan? Canlıya bak bari.
Biraz vakit geçsin değil mi?
Ankara Gücü Story Ufuk iki bin yirmi bir Kreaksiyon kardeş. Kreaksiyon kardeş. Herkese açık. Tamam. Konum. Bizim Onur'a gidiyorum berbere. Konum paylaşımı yapacağım. Adam o ne abi diyor. Lan bizim Ankara niye böyle bin yıl geriden geliyor? Para kazanmayı etkinleştir. En önemli olan bu. Arkadaşlar bugün cuma. Allah izin verirse bugün cuma günü sekizde Mühye Köyü'nde alkol partisi varmış. Oraya davetliyim. on ikide İzabel'e gideceğim. Allah izin verirse cuma günü sekizde başlıyorum. Pazartesi beşe kadar durmak yok. Kırmızı tuborga devam. Şu para gönderenleri bir söyleyelim. Şeref Tanyeri. Almanya'ya selam. Başka bir şey yok. Mesela biz Avrupa'ya göre kaç yıl gerideyiz? Bana göre yüz yıl. Afganistan da bizden yüz yıl geride. Abo adamlar iki yüz yıl geride. Çünkü niye? Benim ben trafikteyim, on sekiz yıldır servis sürüyorum. yirmi beş otuz yıldır araba sürüyorum. Emniyet kemeri takan görmedim. Kırmızıda durmayız. Emniyet kemeri takmayız. Maskeyi zaten takmayız. Yere tükürürüz, diş fırçalamayız. Avrupa'ya göre biz yüz yıl gerideyiz ya. Afganistanlar iki yüz yıl geride. Bizden yüz yıl geride ne yaptı? Adamlar iki yüz yıl geride. Adamlar uçağın kanadına bindi ya. Ne kafa yaşıyorsunuz oğlum ya? Düştü mü? Ananı sikeyim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ben Seyran Bağları'nda doğma büyümeyim. Gecekondu mahallesinde doğdum büyüdüm. Sonra bizim orada Deli Erdoğan'da benim arkadaşım vardı. Onlar Ankara Gücü maçına gidiyorlardı. on üç on dört yaşında seni de götürelim dediler. Ben de gittim. Bir alıştım, hiçbir maçını kaçırmadım. İşte buradan ta İzmir'e gidiyorsun atıyorum. Gidene kadar yüz tane esnafın canını yakıyorduk. Paramız yok. Çocuğuz, on yedi on sekiz yaşındayız. Hiç çalışmıyoruz. E karnımız acıkıyor. Lokantalara gidiyorsun, ekmek yiyorsun, çorba içiyorsun, para vermiyorsun. Oradan bir tesbih görüyorsun, alıyorsun. E yolda milletin canını yaktık. Ona buna sallama çektik, kovaladık, kavga ettik. Gittiğimiz yerlerde koltuk kırdık. Tribünlerde tuvaletleri kırdık, kapılarını kırdık, lavabolarını kırdık. Diğer takım taraftarlarına fırlattık, onları kapıda gördük, dövdük, atkılarını aldık. Ama şimdi düşünüyorum da belki oralarda başımıza çok büyük işler de gelebilirdi. Öyle de bilirdik, öldürebilirdik. Bu işler boş işler. Okumadığımız için, mesleğimiz de olmadığı için, bu bir yaşam tarzı olduğu için bize hoş geliyordu, güzel geliyordu. Mesela Sakarya'da pazarı sahaya girdiğimi hatırlıyorum. Girdiğimi hatırlıyorum, çıktığımı hatırlamıyorum. Ailemizi ve işimizden daha önce geliyordu. Şimdi çoluk çocuk olunca insan çocuğunu düşünüyor. Ondan sonra Ankara Gücü. Biz eskiden holigandık, harbiden deliymişiz diyor. Ankara Gücü taraftar profili biraz psikopat. Psikopat olduğu için sevilmiyoruz. Şimdi şu an Ankara Gücü'nün sayesinde ben biraz isim yaptım. Benim sayemde Ankara Gücü şu an seviliyor. Sevilen bir takım. Benim çoğu arkadaşım şu an tribün lideri, amigo oldu. Allah ondan yollarını açık etsin. Benden bir yol olmadı. Bizim Ali abimiz var, liderimiz. Onun bir lafı var. Biz kırk kişiyiz, kırkımızı birbirimizi biliriz. Yani Ankara güçlülük artık aile, bir arkadaş oluyorsunuz. Ölene kadar da beraberiz Allah'ın izniyle.
Millete anlatıyorum inanmıyor. Evin önünde başlıyor resim. Yolda, Kızılay, her yer yani aklın almaz. İnterneti olan, telefonu herkes beni tanıyor. altmış beş yaş üzeri hariç. Bir oğlan geliyor, kıramıyorum. Tamam diyorum, çekiniyorum. Ana hemen kuyruk uzuyor. Yarıda kesersen kuyruğu götü kalktı diyecek. Kessen ayrı, kesmesen ayrı. Bütün zamanım gidiyor. Ondan sonra gideceğim yere de geç kalıyorum. Yapacağım işi de yapamıyorum. Bu internet, bu resim, bu beni takip etti etmedi olayı. Ayhan'la resim çekindim olayı. Bu dönem böyle bir dönem, ben anlamıyorum ki. Ben diyor abi seni gezdireyim diyor. E, tatile götüreyim, Avrupa'ya götüreyim diyor. Beni boş ver, aileni gezdir. Ailene yap, bana yapma. Parayı buldum geziyorum Kızılay'da. Parayı buldun geziyorsun diyorlar. Parayı bulsam böyle geziyorum. Çukurambar'a giderim. Çukurambar'da öyle kafeler var ki. Çay yirmi lira. Ama herkesin arabası ya Porsche ya Ferrari. Avantajı tanınıyorum. Herkes benimle gezmek istiyor. Hafta içi bir hafta sonu beni günde yüz kişi arıyor. Abi seni nereye götürelim? Abi ne içersin? İşte bar, gazino, pavyona gidiyorum. Benim kapıma viski alıp gelenler mi dersin? Bana evime viski gönderen mi dersin? Etil alkol. Bana litrelerce etil alkol geldi evime. Viski geldi, kargoyla Avrupa'dan. Beni gezdiriyorlar ve alkole para vermiyor. Kârı bu. E, zararı da vücudum karaciğer bitik zaten. Karaciğer hapı içiyorum evasif diye. Karaciğer kötü oldu. Tamam seviliyorum. Herkes beni tanıyor, seviyor, takip ediyor ama ben niye böyle tanınıyorum? Niye seviliyorum hiç kendime hiç demem. Çünkü ben verdiğim emeği ben biliyorum. Kafama göre video çekeyim öyle kolay değil. İyi ne yapalım? Neresi senin yerin?
Murat gel abi gel.
He fark etmez.
Gel fark etmez. Hepsi bizim buranın.
Selamünaleyküm abi.
Ben seni tanıyorum.
Ya.
YouTube'da mı, Instagram'da mı hızlısın?
YouTube'da. Muhasebeci deyince efendi, içki sigara içmeyen, gözlüklü, şişman, aklıma öyle bir insan geliyor benim. Yüz tane muhasebeci değiştim, en son buna geldik. Senin işlerimiz düzgün olursa, sen benim biliyorsun. Kardeş bana yanlış anlama, ben arabamı satmam. Satsam da YouTube YouTube'dan bir gelirim var. YouTube'da olmasa kasap açarım, manav açarım, bana yine muhasebeci lazım.
Devam edelim. Bir şekilde senin ticaretin yürüyecek.
Ay yanlış anlama, sen bana ölene kadar lazımsın, ben de sana lazımım.
Aynen öyle. Artık burada her şey gözüküyor abi.
Yemin et.
Sistem çok güzelleşti.
Ya ne güzel olmuş lan. Yeni mi oldu bu?
Bu e, geçen sene başladı.
Ana ben de Şahin'in ödediğim dört yüz on dokuz lira götüme girdi diye üzülüyordum.
Yok, ekrandan artık onları görebiliyoruz ve gider yazabiliyoruz.
E sen beni çağırıyorsun kardeş bir gel şu çiğ köfteci açtım ya. Şurayı bir canlandırak diyorum. Adam hoş geldin bir çay iç bir çiğ köfte yemiyor demiyor bile. Hemen nasıl yapalım? Nasıl film çekelim?
Nasıl çözeceğiz?
Ayhan nasıl yaparız? Kaç kişi izler? Kaç kişi izler diyor. Sana ne oğlum izlersin kaç kişi izler?
Sen gelmişsin ekranında
Millet var ya öyle bir uyanık ki beni şey söylüyor. İyi bu salağı biliyoruz. Ankara ve Türkiye bunu tanıyor. Biz bu salağı burada saplar geçeriz diyor. Ben de yiyorum. kırk bir sene bana hal hatır sormayan, aramayanların tanıyan tanımayan ilk sorduğu soru bu. Kaç para kazanıyorsun? Öyle ahım şahım bir para yok. Olsa zaten tipimi, kıyafetimi, sonra evimi, sonra arabamı değişirim. Bu işte öyle bir an bir anda olmuyor. Amerika öyle bir sistem yok kardeş.
Hangi videodan kaç para, kaç gün kazandım tek de her gün gözüküyor. Gece on ikide gözüküyor.
Tek tek gözüküyor. Senin takipçin kaç tane şu anda?
yüz on bir.
Sen boşa bekliyorsun. Ayda kenara otuz kırk kırk koyarsın.
Bunu yapan senin gibi şirketler varmış. Elin altında hazır reklam var. Bak ne diyor? Bilmem Sony'nin Powerbank'i tanıtılacak değil mi?
Evet.
Ayhan Koç bir liraya kaydırma yapıyor, iki liraya video paylaşıyor diyor.
Aynen öyle.
Bana böyle yapan şirket lazım. YouTube'dan kazandığım paranın çoğu vergiye gidiyor. Bu işte öyle bir an bir anda olmuyor. Ben parayı bulursam hem gözünüzle görür hem de kulağınızla duyarsınız. Ayhan üç yüz beşçiyi kabriyo almış. Akdere Natyon'daki doksan milyarlık lağım basan evini satmış, çayından villa almış dersiniz. Alırım da sizden mi korkacağım? Sizden mi utanacağım? Alırım da. Yok öyle bir şey yok. Üç ayda kimsenin hayatı değişmez.
Bak Trendyol. Ne kazanmış Ayhan abi? yirmi altı Temmuz yirmi iki Ağustos arası yirmi bin lira.
Nasıl?
Reklam bu.
Faturayı kim kesmiş?
Ben kesiyorum faturayı. Bak faturasını kestim. Nereye kestim faturasını?
Trendyol'a.
Trendyol değil.
Bu ulan bu işi nereden buluyor?
İşte oradan alıyor. Senin takipçin yüz on bin diyorsun. Bu kişinin takipçisi kırk sekiz bin.
Bu ne diyor lan? Ben diyorum ki aracı olsun da yüzde yirmi al diyorum.
Bunları
Sen buldun ya yüzde yirmi sen al diyorum.
profesyonel hesaba geçiş yapman lazım.
Ben mantık olarak ben diyorum ki ben bir video benim üç yüz lira, beş yüz lira. Ben bir videom bilirim. Videom bitti mi gidiyorum Şahin'imi yıkıyorum. Video yaratıyorum kendime. Fethiye'ye gittim. Niye? İçmek için gitmedim ki. Video için gittim.
Tabii canım. Kendine biliyorsun çünkü sen. Full dolusun, sen yoruluyorsun, vakit bulamıyorsun Ayhan abi.
Yoruluyorum kardeş. Şurada internetten karı kıza bakıyor adam. Beni arıyor, canı sıkılıyor. Baba akşam viski içelim mi? E ben de video çekiyorum, araba yıkıyorum. Çocuğumu okula yazdırdım. Paralı işe gidiyorum. E dün bir gittim bir yeri çektim. Oradan para alıyorum beş yüz bin lira, artık paraya döndüm.
Tabii.
yedi yüz tane video çektim. Bunun altı yüz doksan dokuz tanesi bedava.
Heh.
Artık öğrendim.
Art.
İsterse küçük bir ekmek bayi olsun. Bundan sonra bir lira kardeş.
Aynen öyle abi.
Vermiyor kimse. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu deli mi? Türkiye randevu aldım lan. Randevu yakacaksınız. Çay nasıl içilir? E amının buna niye para verdiniz? Salak mısınız? Bak.
Bir deli mi? Bir tane salak gönderdim, o da bunu getirdi.
Ne tadı var ne tuzu var nasıl sikeyim. Sallanıyor mu abi? Salla bir salla.
Tamam yeter.
Tamam niye sallanıyor? Kırık yok kardeş. Sadece ince de sallanıyor bak.
Aynen.
Telefonda ananı sikeyim. Benim benim annem seksen yaşında, o bile bunun üstünü kullanıyor lan. Sen ne kadar fakirsin lan.
He abi. Bir de boydan çekek ya.
Oğlum biz bunu aldık içmiyoruz. Şunu içsene oğlum. Niye gittin para verdin?
Dükkanı aldım.
Dükkan aldın da biz, biz bunu nereye aldık?
Ben bir de boydan çekek lütfen.
<laughs> Senin işin yok mu oğlum? Tamam ben de hadi video çekeceğim lan. İşimize bakayım, ekmeğime bakayım.
Teşekkür ettim. Hadi abi Allah'a emanet.
Çekeyim de seni de izlersin. Anne baban kızmaz mı?
Yok benim annem babam kızmaz.
Tamam çekeceğim o zaman hadi.
Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Çürükçülerin tek adresi Ankara'da Şahin, Doğan, Kartal, Spring Broadway. Bir saatlik işi on yedi saatte yaptık. Normal doğaya, doğanın kanununa göre bu sallanır zaten bak. Sallanmaz normal. Bu yatık olsa sallanmaz, bu dik. Benim en kötü videom kırk bin izleniyordu. Millet beni bugün izler, yarın izler, bıkar diye biliyordum. Dün bir video koydum dokuz bin izlenmiş. Ya okullar açıldı, millet işi gücü falan, tayinler çıkıyor falan. Ya ondan düştü ya da millet bıktı. Öğreniyorum. Ben videoyu mesela dik çekiyordum. Dedin abi yan çek. Bu video televizyonda ve bilgisayarda dik olunca dik gözüküyor. Yan çekince ekran büyüyor. Şöyle gözüküyor. Onu öğrendim. Sonra video çekerken durdurma olduğunu bizim lastikçi Savaş var. Onun çırağı var Suriyeli. on dört yaşında, ondan öğrendim. Video çekiyordu. Videoyu dedim kapat dedim. Niye kapatak abi, durdurayım dedi. Dedim oğlum durdurma özelliği var mı video dedim. Var abi dedi. Ulan bastı. Ananı sikeyim. Daha yeni öğrendim. Çevremiz hep saf, hep mal. Benim çevrem. Bak Huawei'm vardı bir liralık. Kredimi ödemedim. Gittim te- telefon aldım. YouTube öğrendim. E, beyni çalıştırıyorsun yani. Bir şeyler öğreniyorsun. Zaman harcıyorsun. Üç tane powerbank, dört tane kablo, dört tane kablocu. E, kendimi geliştiriyorum bak. Senden gördüm. Tripodu senden öğreniyorum. Çantayı senden görüyorum. İşte görüyorum, öğreniyorum. Patates var mı? Bir de Nescafe alacağız. Yani ama ekmek de alacağız. Bir Nescafe Maho'ya, bir çay. Üstüne de patates ver. on lira tamam işte on liraya. He, Maho'nun oradayız Maho.
Aşiretlere kalabalık.
Maho'nun orada kalabalık. Hep aç. Hadi sağ olun, hayırlı işler. Çay var mı?
Alttan almadın mı olmuyor. Kına sokulmaz. Kır. O ters olur.
Patates aldım, gel yiyorsun ya lan. Hadi lan.
Hadi o zaman abi ben de Allah'a emanet ol.
He lan, randevum var lan. Görüşürüz.
Ben de gideyim, kart var zaten, onları alacağım.
Ya.
Ee.
Sarımsaklı yoğurt hiç sevmem. Üstüne yoğurt dökmüşler la. Hiç akıllı yok. Ben hiçbir vasfı olmayan, küfür ederek para kazanan bir insanım diyorum. Her zaman kendime hep böyle öz eleştiri ve doğruları söylerim. Yani kendileri beni çok büyütüyor, büyütmese bile niye anlamıyorum ben. Bizim millet mi saf, ben mi uyanık şeytanım bilmiyorum. Bizim millet gazete okumaz, kitap okumaz, internette araştırmaz yani. Dedim mi? Dedim anladın mı? Şu bank, şu bankı kim icat etmiş? Niye buraya koymuş? Araştırmaz. İşte şey, bizim millet okumayı ve araştırmayı sevmediği için, sosyal medyada boş işlerle uğraştığı için biz ünlüyüz. Kendileri ünlü diyor. Yani dedim anladın mı? Başka bir ülkede olsak adam interneti araştırma için yapar. Kendi mesleğine odaklanır. Öğrenciyse okul için. Mesela ne kalp uzmanı? Kalp uykuda da atıyor, gündüz de atıyor. Adam kalbi araştırır değil mi? Adam doktor kalbi araştırmıyor, beni araştırıyor. Adam benim hayranım. E düşün niye? Bizim Türk insanının yapısı bu. Boş işlerle uğraşmak. E gelin lan, gelsene.
La bırak da ye ye.
Sanayinin meşhur yemeği. Patates ekmek.
Sarımsak yok ben yemem ki. Şöyle bir şey var. Şimdi Almanya'da ben biliyorum. Sosyal hayatı var. Maaşı da düzgün. Adam bara, kafeye gidiyor, tiyatroya gidiyor, sinemaya gidiyor, kitap alıyor, gazete okuyor, dergi okuyor, e, bara gidiyor, pavyona gidiyor yani Almanya'da. Alman şey diyorum, Almanları diyorum. Cuma pazar ne yapıyor? Ailesiyle vakit geçiriyor. Adam dolu dolu yaşıyor değil mi yedi günlük? Sosyal medyaya gidecek zamanı var mı adamın? Yok. Haksız mıyım? Adam erken gidiyor, erken çıkıyor, yorulmuyor. Çünkü güzel, güzel maaş alıyor. Adam takılıyor yedi gün. Yedi gün dolu dolu yaşadığı için adam Ayhan. Lan Ayhan'a bak, Benekli Ayhan'a bak, küfür ediyor. Beni izlemeye vakti yok adamın. Bizimkiler ne yapıyor? Sosyal hayat yok bizde. Para az. Adam memur dört lira beş lira alıyor. iki lira ev kirası, üç lira yemek parası, adam eksi beş lira. İnterneti, çocuğun okulu, karısının masrafı. Bizim devlet memurları eksi beş lirayla giriyor değil mi mesela? Asgari ücret iki sekiz yüz, iki altı yüz. Ev kirası Ankara'da iki buçuk, iki lira. Yemek yemeyecek mi oğlum hiç? Adamın sosyal hayatı olmak için interneti var. Bizde o yüzden takipçi sayısı ve izleme sayıları o yüzden yüksek bizde. Çünkü adamlar sosyal hayat bu. Bak adamların sosyal hayatı bu. Bizim Türkiye'de yüz kişiden doksan kişiden sosyal hayatı bu. Ananı sikeyim ekmeğe geldi la. <laughs> Yaptık işte, var mı? Ben de pitbull vardı üstüne, ben de yakıyordum böyle. Evde patates, burada patates. Evde patates, burada patates. Çay yok değil mi? Sen niye kafanı takıyorsun?
Şimdi bir dakika, bir dakika.
Bura düzelmez, düzelmez.
Bir dakika. Şimdi akşamleyin Emin Çapak denen bir adam var, ekonomist konuşuyor. Ee, şeyi almış eline, e, Merkez Bankası'nın bilançosunu almış. Merkez Bankası'nın kendi yayınladığı bilanço.
Ne diyor abi?
Eksi otuz dokuz milyar dolar Merkez Bankası'nın rezervi.
O güzel mi ya? İyi mi şey mi? İyi mi yani?
Kötü bir şey. Hayır. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa Merkez Bankası eksiye düşmüş. Dolar ya.
Bunların derdi ne? Akşam olsun içeyim. Gazino, pavyona gideyim.
Kim?
Bunların umurundan Merkez Bankası boşaltmış. Sikinden basana şunları.
Memleket batmış bunlar. Sikimde ama. Ama Sayın Cumhurbaşkanı.
Ama benim için iyi. Niye biliyor musun?
Niye?
Ben YouTube'dan dolarla maaş alıyorum. Dolar arttı mı? Ne demek istiyor anlamadım ben. Sol sinyal verdim. Vurma lan! Al kardeş. Adam iki gün uğraştı kardeş.
Bereket versin.
De bir de fazla uğraştı yani. İyi, tam altını komple sıfır yaptı. Arkadaşlar arabayı yaptırdım bir haftadır. Şimdi Kırıkkale'ye gidiyoruz Ümit kardeşimle. Hem video çekiyoruz hem belgesel hem YouTube. Hem de Kırıkkale'ye gidiyorum, arabayı muayeneye götürüyorum. İnşallah geçecek. Geçmezse zaten yakacağım bu arabayı herhalde.
Nereye, nereye? Nereye gidiyorsunuz? Kırıkkale. Aa, nerede oturuyorsunuz? He, ben de muayeneye gidiyorum. Buradan geçmiyor. Geç kaldık lan. Ankara'nın içini bıraktık. Ta Kırıkkale'ye muayeneye gidiyoruz. Kırıkkale'nin de dışı. Ee, içeri gidilmezler ki hemen. Önce evrakları bir verek bir. Böyle bir şey çıkar mı ki? Biz ne yaptık lan buraya girmedik? Ha. Hadi. Hiç beşi geçmediğine bakmıyorum. Daha önce işe geç kaldım. Saat dördü beş geçiyor. Beşte servis alıyorum. Sence geçti mi geçmedi mi? Yedi yıl sonra muayene geçti. Muayeneden geçti araba. Ağır kusurlar yaptırdım. Üç dört bin lira para harcadım. Zaten adamlar yazan yerlere baktılar. Kaporta, koltuk, fren, miren. Zaten yeni farlar bile değişti yani. Daha ne yapayım ki amına koyayım? Sıfır aldım. Yalan da söylemiyoruz. Yaptırdım yaptırdım. Sıfır aldım. Sıfır. Her kabloları, hortumları. Daha bir daha Şahin'e binenin, alanı satanın tanasını sikeyim. Saat dört buçuk, yarım saat Ankara'da olmam lazım. Basıyorum. Allah'a emanet olun. Lamba da yanmıyor. Geç kaldık la. Ben şans var mı ya? Hadi gidelim. Anthony Hopkins ne demiş? Bir gün herkes ünlü olacak kardeş. Çok zormuş. Yani zor. Amerika'da şifre gelmez dediler, geldi. Sen yapamazsın dediler, yaptım. Sen video yükleyeme dediler, yükledim. Sen ne çekeceksin dediler. Normal hayatımı çektim. Dediler ki abi sen yüz bin olsun. Ben yüz bin nasıl olayım kardeşim? Yüz bin kişi ben nerede bulayım? Ankara'da o kadar adam yok dedim. Yüz bin oldum. Yüz bin oldum. Herkes beni kutlarken bir ay sonra iki yüz bin oldum. Yeter yeter derken yani olsa da olur olmasa da olur da. Yani millet beni abartıyor. Ben gene normal bir insanım. Benim öyle bir şeyim yok ki. Ben kimseden üstün değilim. Tam tersi herkes benden üstün. Şu Hacettepe'si, doktoru, mühendisi, hakimi, savcısı, esnafı, herkes beni seviyor. Onlar benden üstün. Adam okul okumuş, dört yedi yıllık okul mezunu. Adam dokunuyor mu abi diyor, sen ünlüsün diyor. Asıl onlar benden üstün. Yemin ediyorum Allah belamı versin. Hiçbir kimseyi ne izlerim ne de severim. Hayatım boyunca bir kere, iki kere, üç kere kaset aldım. Bir, Azer Bülbül'ün kasetini aldım. İki, Musa Eroğlu. Üç de Ricky Martin. Hülya Avşar götüne ne dedi yani. Yabancı müzik ben seviyordum biliyor musun? Üç kişinin kasetine para verdim. Ne kimseyi izlerim, ne de para kazandırırım, ne de kimseye böyle bir şeyim, hayranlığım olur. Sevmem. Sadece bizim Türk milleti böyle elinde telefon olduğu için insanları çok abartıyorlar. Hiçbir vasfı, hiçbir özelliği olmayan insanları ünlü diye kötlerini kaldırıyorlar. Biri de benim.
Ankara'dan bir yel esti, karadan karadan. Efendim alkışlar Ali abimize. Baba. El çeke. Ay gavur. Baba.
Kardeş işte aya işte yemek, order, morder. Bas.
Hepsini ayarlıyorum abi.
Hepsini bas.
Hepsini halledeceğim ben, tamam.
Hepsini basın abi oraya.
Hepsini halledeceğim ben babacığım.
Kırmızı tabak. Kırmızı tabak da getir. Kırmızı tabak getir.
Sanatçı kim?
Ben tanımıyorum babacığım. Ama sazı güzel.
Ben otuz altı sene eve girmedim. Kazino, bar, pavyon, telebar, Yeni Doğan'ı, Çin Çin'i, sallanan köprüsü, otobanı, yedik içtik gezdik. otuz altı sene ben gezdiğim için doğduğum büyüdüğüm yerde bin tane arkadaşım varsa benimle gezen ya bir ya iki kişiydi. O da ya eşinden boşandı ya evden kovuldu benimle geziyor diye. Çünkü ben eve girmiyordum, sevmiyordum. Şimdi herkes geziyor, ben gezmiyorum. Abi diyor sen niye evden çıkmıyorsun diyorlar. E, otuz altı yıldır neredeydin kardeş? Adam cevap veremiyor. Doydum. Geçen mesela üç tane Ferrari çektim, yemin ediyorum Şahin'den hiçbir farkı yok. Yani o Ferrari Şahin gibi beni bir yerden bir yere götürme aracı olarak görüyorum artık. Eskiden olsa Ferrari'nin yanına yatardım. Profil resmimi Ferrari yapardım. Şimdi araba, ev, motosiklet, pitbull, dövme, faça her şeye doydum. Şimdi tek derdim emekli olup emekli maaşımı alayım. E, ormanlık ve deniz olan bir yere yerleşeyim. Tek derdim bu. Emekli olup sakin kafa dinlemek. Tek hedefim bu.